Sevgili seyirciler, 13-15 Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Rally Şampiyonası 5. ayağı rüzgar gibi geçti. 3 gün boyunca 11 özel etapta 59 ekibin mücadele ettiği zorlu rally'yi 44 ekip tamamladı. 15 ekip ise mekanik ve yol dışından dolayı yarışı bırakmak zorunda kaldı. Ege Asal Motorspor takımından Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken ikilisi rally'nin ilk etabını 7 dakika 13 saniye 5 salise ile tamamladılar. Bu zaman onlara sınıf N'de best time yapmalarına yetti. Etabı kazanan ekip rally'nin ilk gününü birinci sırada tamamladılar. Ege Asal Metal Motorspor takım pilotları Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken ikilisi kontrollü bir sürüş tercih ettiler. Zaman zaman kırıcı olan bölümlerde araçlarını riske atmak istemediler. Günün ilk etabı rally'nin ikinci etabında Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken'in Subaru Impreza otomobillerinin sol ön lastikleri patlayınca etabı patlak lastikle geçmek zorunda kaldılar. Oldukça zaman kaybeden ekip etabı sınıf en dördüncüsü olarak tamamladılar. Rally'nin en kırıcı etabı olan Remet Asistans 3. etaba lastik değiştirip başladılar ve kırıcı olan bu etapta risk alarak tempo yükselttiler. Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken etapta best time yaparak 3. etabı kazandılar. Ardından günün ilk bölümünün son etabında ise Ege Asal Metal Motorsport ekibi 3. zamanı yaparak gün ortası servisine sınıf en dördüncüsü olarak girdiler. Öğleden sonra aynı etapları birer kez daha geçen Çetinkaya Tezeken bu kez istedikleri performansa ulaştılar. Sabah geçtikleri ilk etabın ikinci geçirişinde best time yaptılar. Ardından 6. ve günün son etaplarında da en iyi zamanlara imza atarak rally'nin ikinci gününü sınıf en üçüncüsü olarak tamamladılar. Ege Asal Metal Motorspor takım pilotları Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken ikilisi rally'nin 8. etabında ikinci zamanı yaptılar. 9. etapta ise Subaru Imprezaları turbo arızası verince yine talihsizlik yakalarını bırakmadı ve etabı güçlükle 4. sırada tamamladılar. Ama rally'nin 10. etabı sondan bir önceki etapta arıza büyüdü ve otomobili kenara çekmek zorunda kaldılar. Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken Eskişehir Rallisi'ne orada veda ettiler.